Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Undertale oynuyorum. Yanımda kimse yok, tek kişilik bir oyun. Hadi oyuna başlayalım. Oyunu aslında bir kere bitirdim ama hızlı bir şekilde hızlıca. İyi misin diyor. Bir saniye lan, burada Flowey vardı. Aa, oyunu bir kere bitirince Flowey gelmedi. Bir saniye. Hocam Flowey niye yok? Diyor ki iyi miydin diyor. Her gün buraya bakarım diyor, birisi düşmüş mü diyor. Bu oyun müzikleri çok underrated ya. Yalnız oyunda çok boş konuşuyorlar. Şimdi bunun var ya içinden geçeceğim. Ya diyor ki arkadaş canlısı davran falan. Aynen aynen. Aynen bak arkadaş canlısı bak bak. Bak görüyor musun arkadaş canlısı bak. Aman. Diyor ki onları konuşmak için kullan diyor. Savaşmak için değil. Aynen aynen. Aynen seni de böyle keseceğim böyle. Kellenin önüne atacağım. Diyor ki buradaki puzzle'ı çözebilir misin? Tabii ki. Eğer bu video sevilirse Undertale'ı bitirdikten sonra Deltarune da çekebiliriz. Diyor ki sevgin düştü diyor. Yapacak bir şey yok. Kardeşim benim. Cani olacaksın bu hayatta. Elimi tut diyor. Çık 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 çık. Bla bla bla. Diyor ki koridorun sonuna kadar bensiz gitti. Sanki 3 yaşında çocuğum. Allah Allah. Göbeğim bile var yani. O kadar büyüğüm. Burada olduğunu biliyorum. Tamam hadi seni öldürdüm. Sen ne zaman geliyor? Diyor ki sana diyor Nokia 3310 vereceğim. İstediğin zaman beni arayabilirsin, tamam mı diyor. Ben de tamam dedim. Ya diyor ki Bla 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 boş yapıyor işte. Bulmacaları çöz diyor. İçini azimle dolduruyor. Canım doldu. Şeker. Bir tane diyor. Kardeşim benim, biz bad boy olduğumuz için biraz daha çekeceğim. Evet. Daha fazla. Tek one, bir tane al demiş. Her seferinde bir tane alıyorum. Bir tane almış oluyorum işte. Bir tane daha. Ay elimize ayarımıza. Ben yapmadım. Ay ay. Ha, hepsi şeymiş zaten. Gel gel Froggy. No, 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 korkuttum. No, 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 no. Oğlum bu oyun müzikleri harbi çok iyi. Bir dakika, telefon çalıyor. Diyor ki tarçınlı mı istiyorsun yoksa butterscotch ne demek bilmiyorum. Ben tarçını çok severim. Aa vallahi bildi. Hadi boş yapma. Diyor ki seçimin için teşekkürler. Ya bir yürüyeydik. Ne diyorsun ya? Burnunu kapat falan diyor. Boş yapıyor. Ben bu taştan izin almadım. Wimson. Aa bağışlanabilirmiş ama kardeşim kralı gelsin. Gold verip duruyor oğlum öldürünce. Ay bir yürüyek yürüyek. Hı, tamam. Abi hatırlıyorum ben bunu ya. Ah. Oha. Ay bala göte geldik bir şekilde. Ha tamam, alt yapıp gidiyoruz. Niu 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 niu. Niu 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 niu. Niu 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 niu. Niu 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 niu. Yeter ya, salın beni. Tek yiyorsun zaten, senin şeyini bile göremiyorum.
Ama hangisi hatırlamıyorum. Oo, Froggit. Bakalım ilk başta şu Whimsun'u kesmedim de onun atağını merak edecek. Froggit sen bir kokluyor diyor. Aa, zaten bana saldırmıyordu. Ha doğru, gerçi Mercy'si var, doğru. Bizi bağışlamış. Şimdi bu taş bir saat muhabbet yapacak. Oo, bekle diyor. Sen beni pushlayabileceğini, ittirebileceğini kim söyledi diyor. Biraz daha. Evet, biraz daha. Bu yanlış yön. Heh, aynen. Aynen böyle. Diyor ki bana diyor bayağı iş veriyorsun diyor. Aynen, ne iş kardeşim, oturuyorsun sadece. İçini Azimle dolduruyor falan. Alabiliyor mu ben bunu? Bayağıdan beri duruyor diyor. Stuck diyor. Yapışmış mı? Öyle bir şey. Uyuyor. Uyuma. Uyuma. Ne ne ne? Ne, ne? Mercy yapabiliyoruz mu? Yok. Bunu güzel göründü. Ağlama. Abi çok fazla lan. Bak ben bunun hatamı sevmiyorum işte. Ne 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 ne. La la. Really not feeling up to it right now. So bir şeyler diyor. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Öl artık. Öl ya. Diyor ki hayaletleri öldüremezsin. Biz zaten ölmüşüz kardeşim. Hani sen kimi öldürüyorsun diyor. <laughs> Diyor ki sana HP gösteriyordum diyor. O barı gösteriyordu. Hani cam barı var ya. Sadece kaba olmamak için gösteriyordum. Yoksa diyor ölmüyorum zaten diyor. Mal yerine koydu yani bize. Bugünlük sadece puzzle bölümünü geçeceğim. Hayır. Aa, geldi yine tipini. Domates, biber, patlıcan. Çok vurdum.
Artık durdurma. Bu ne lan? Şeye benziyor. Bir tane uzaylı var ya Disney'in. Aa. Flea ne lan? Ha, Flea kaç? Tam doğru. Çiu. Yani. Şehire bak be. Oy, ekipleyelim o zaman. Diyor ki oyuncak bıçağı ekipladın. Taktın yani. O tatlım ya. Düşündüğümden daha uzun sürdü dedi. Gelebildiğimce hızlı geldim. Froggy'lerin hepsini kestim. Boş yapıyor arkadaşlar tamamen. Bence arkadaşlar bu kadarlık yeter. Yani sadece severseniz. Of. O da çık desem böyle tut. Oyuncak bıçakla tık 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 yapsam. Başımı okşuyor. Ay güzelmiş lan, ısındım. Unutmuşum ben burayı. Şu hemen şurada gizli saklı şekerimi yiyeyim. Neyse arkadaşlar buradan devam ederiz. Uf, mavi oda. Ama sarı çiçek. Bu ne lan? Kırmızı bir şey var. Evet. Neden diyor iskelet arkadaşı ihtiyacı duyar diyor.
Çünkü diyor o diyor bonely hissediyor. Kemikli gibi bir şey oluyor ama kelime oyunu yapmış. İngilizce'de lonely yalnız demek, bonely kemikli demek. Yani B yerine L koyunca yalnız oluyor ondan. Baya baya patlatıcı bir song. Ay, şarkıydı. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.